Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel balıklar için. Ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Sizden tek ricam destekleriniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Evet, şöylece de bir güzel odaklanalım. Neyse halimiz diye bir kaldıralım. Kaldırmadan önce görüyor musunuz? Bir erkek suratı ve bir şeylere sırtını dönmüş ileriye bakıyor. Artık geleceğine bakıyor. Gelecek olaylara bakıyor. Tamamen kendi yönünü ileriye doğru bakıyor. Evet, hayırlar da gelsin diyelim. Evet, neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım güzel balıklar neler bekliyor. Evet, etrafınız aydınlıklı, ferahlı, sıkıntılarınız yok. Ufak tefek pürüzler var. Kimilerinde iş olayınız var. İş değişikliği mi yaşadınız? Baş ağrısı görüyorum bazı kardeşlerimde. Bakın görüyor musunuz? Başını öyle bir şeyin üstüne yastığa koymuş ki yüksek bir baş ağrısı. Büyük bir ihtimalle mevsimsel olarak grip şekilleri olabilir. Çok dikkat edin kendinize. Çok koruyun. Soğuklar da geldi malum. Onun için koruyun. Şu aralar çok yoğun dedikodulardan, laflardan uzak durun derim. Bakın görüyor musunuz? Çok çok konular var. Çok çok konunun içine sizi çekmeye çalışıyorlar. Görüyorsunuz her kafadan bir söz, her kafadan bir laf ve olaylar da bir taneyle de değil. Çok yoğun. Çok yoğun öyle bir konuşmalar var, öyle bir hani olaylar var ki siz hangisiyle hani yüzleşeceğinizi ya da hangisini aydınlatmak isteyeceğinizi, hangisiyle içinde bulunmak isteyeceğinizi siz bile şaşıracaksınız güzel kardeşlerim. Bakın güzel dilekleriniz sizleri bekliyor. Biraz zamanı var. Beklemeniz lazım. Biraz başarmanız için biraz mücadele etmeniz lazım. Şurada görüyor musunuz? İki kişi konuşuyor. Bakın erkek var. Erkek biraz yalan söyleyen bir tip. Çünkü burnu uzamış hani Pinokyo'daki gibi. Bir bayan var. Bayanın da bakın kıyafetleri, saçları, küt bir saçları var. Hani böyle sırtı açık böyle kıyafetli. Ona bir şeyler anlatıyor. Erkek onu böyle sanki kendi hani nasıl diyeyim yalanlarını onu kabullendirmek istiyor. Bayanın beyaz tenli ve kısa saçlı bir bayan.
Bu bir şekilde bunu hani kandırmak istiyor. Kendi hani yaptığı yanlışlara, kendi yalanlarına onu ikna etmek istiyor. Bir konu hakkında konuşuluyor. Görüyorsunuz. Çünkü bu bayan eğer ikna edilmezse yoluna devam edecek. Erkek de bir şekilde atıyor yani kendi kafasına göre onu bağlamak için atıyor. Bayan da her şeyin farkında aslında. Hani onun yalan konuştuğunun da farkında, atılıp tutulduğunun da farkında ama o da sanki böyle hani yapacak başka bir çaresizlik içinde mi? Çünkü kafasını eğmiş o kişiyi dinliyor. Çünkü onun attığının, tuttuğunun, gerçeklerde söylemediğinin de farkında. Artık siz veya değilsiniz. Hani belki evladınız için, eşiniz için de dinleyebilirsiniz. Ona göre kendi hayatınızda yorumlamalara başlayabilirsiniz. Büyük bir ağaç var. Bu dilek ağacı, bu sizin yaşam ağacınız ve bu yaşam ağacınız içinde bayağı gelişmeler olacak. Evle ilgili, yaşamla, sağlıkla ilgili konular olacak. Yani bunlarla ilgili konular ne kadar da olursa da olsun siz mücadelenizi aynı şekilde vereceksiniz ve sonucunda da etrafınız aydınlıklı. Sıkıntılar yok. Sadece şu aralar çok böyle hani ne diyeyim boş konuşmalar, boş ortamlar, bunlardan uzak durun. Birilerinin hani nasıl sözlerine kanmayın, inanmayın. Doğruları görün, doğrulara göre adım atın. Bayan olun, erkek olun hiç fark etmez. Şurada da aynı şekilde bakın bir kral tarzı birisi var. Karşısında da bir bayan var. Yine böyle etkilemeye çalışıyor. Ne oluyor? Erkek balıkları diyorum, yaramazlık peşinde misiniz? Birilerini etkileyip kararlarını değiştirmek mi istiyorsunuz? Bence her şeyi dosdoğru söylerseniz sizin kârınıza olacak. Çünkü bir şey yalanla başlarsa devamı da gelmez derim. Siz her şeyi güzel güzel anlatın. Geri olacaklara şöyle de bir bakın. Şöylece de bir alana baktığımızda sırtınızı döndüğünüzde hani bu karmaşalara, boş konuşmalara, sözlere filan sırtınızla döndüğünüzde sizi gerçekten güzel bir alan bekliyor. Güzel bir zaman dilimi bekliyor. Biraz mücadele edeceksiniz. Bu mücadeleyi güzel bir şekilde ettikten sonra da güzel şeyler sizi de karşılayacak, güzellikler size de gelecek diyorum. Şurada da böyle sağlığınıza dikkat, belli bir şeyden sonra sıyrılacaksınız. Sağlığınıza gerçekten artık önem vermeye başlayacaksınız. Koşturmacalarınız var, hayat mücadeleniz var. Yeni bir iş, yeni bir teklif var. Onu düşünüyorsunuz. Hatta teklifler var.
Hangisini düşüneyim, hangisi önceliğim olsun deseniz de birisi size daha çok cazip geliyor. Bu cazip gelen de daha çok sosyal, yani yoğun, insanlarla çok çok etkileşim alanına gireceğiniz bir iş alanı olacak. Bu da size biraz yorsa da çok eğlenceli gelecek size güzel kardeşlerim. Keyif alacaksınız yaptığınız bu işten. İlk başta biraz tereddüt edeceksiniz. Yapabilir miyim, kaldırabilir miyim diye gibi. Fakat bir cesaretle bu işe başlarsanız etrafınız gerçekten yoğunluk sizi ilk başta hani biraz şey etse de korkutsa da korkularınızın boş olduğunu göreceksiniz. Çünkü siz gerçekten böyle ortamlar, böyle hani bedenen, ruhen koşturucu insanlarla iç içe olan ortamlar aslında sizin daha çok beslendiğiniz alanlar. Birazcık ödemeniz gereken şeyler var, borçlar var. Onlar da ödenecek. Çünkü dediğim gibi bir iş anlaşmasından sonra bu gelen teklifle birlikte, gelecek parayla birlikte yolunuz açılacak. Sadece A isminde, soy isminde A harfi olan bir kişiyle ilgili bazı pürüzleriniz var. Bunları da halletmeniz lazım. Güzel kardeşlerim. Çünkü aranızda belki eşiniz olabilir. Şurada da bakın Amerika şeyi gördüm. Kimileri yurt dışına mı ilgili projeleri var. Eğer öyle bir projede varsa hani sanki bazı engeller gelmiş gibi hayalinizde, düşüncenizde. Şurada da bakın görüyor musunuz? Bir erkek şeyi var. Selüliti var. Bu erkek selüliti de hani böyle gizemli bir şeylere girmek istiyor. Gizemli bir olaylara elini atmak istiyor. Tabii ki bu da birazcık zorluklarla gelecek. Ayaklarınızla ilgili sıkıntılarınız mı var, ağrılarınız mı var? Zaten fincanın içinde de baş ağrılarını gördüm. Şurada da aynı şekilde yine bir erkek bir eline bir şey almış. Ezan da başladı. Hızlıca bitirelim. Bir şeyle konuşuyor. Birilerine bir şeyleri anlatmak istiyor güzel kardeşlerim. Hep böyle bir koşturmacalar ama sıkıntılarınız yok. Güzel gelecekler vaat ediyor. Bugünlük de bu kadar. Ezan başladı. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden ne istiyorsanız onlar size gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.